GGTV Sesli Köşe Yazılarından merhaba. Abone olmayı, like tuşuna basmayı ve varsa yorumlarınızı eklemeyi unutmayın diye hatırlatarak Kendime Yazılar bloğunda Mahfi Eğilmez'in 16 Ekim 2025 tarihli Dünyanın Ekonomik Görünümü başlıklı yazısıyla birlikteyiz. Gelişmiş ve gelişmekte olan ekonomiler karşılaştırması. IMF'nin World Economic Outlook October 2025 yani Dünyanın Ekonomik Görünümü Ekim 2025 raporundaki tahminlerden yararlanarak 2025 ve 2026 yıllarına ilişkin durumu ele alalım. Ekteki iki tablo satın alma gücü paritesine göre 1999 yılı ve 2024 yılı verilerini karşılaştırmalı olarak ortaya koyuyor. IMF'nin World Economic Outlook Ekim 2000 ve Ekim 2025 raporlarından yer alan veriler kullanılarak tarafımızdan hazırlanmıştır diyor Mahfi Eğilmez. Bu iki tabloya karşılaştırmalı olarak baktığımızda aradan geçen 26 yılda şu gelişmeler olmuş. 1. Kapsanan ekonomi sayısı 184'ten 197'ye yükselmiş. 1999'da gelişmiş ülke sayısı 28 iken 2024'te 42'ye yükselmiş. Gelişmekte olan ülke sayısı 1999'da 156 iken 2024'te 155'e düşmüş. 2. 1999'da gelişmiş ülkelerin dünya gayri safi yurt içi hasılasındaki payı %57,4 iken 2024'te %39,6'ya gerilemiş. Buna karşılık gelişmekte olan ülkelerin dünya gayri safi yurt içi hasılasındaki payı %42,6'dan %60,4'e yükselmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya gayri safi yurt içi hasılasındaki payı %21,9'dan %14,8'e gerilerken Çin'in payı %11,2'den %19,3'e yükselmiş. Çin son 10 yıldır satın alma gücü paritesiyle hesaplanan gayri safi yurt içi hasılası açısından dünyanın en büyük ülkesi olarak karşımıza çıkıyor. Cari fiyatlarla hesaplandığında tabii ki Amerika Birleşik Devletleri hala birinci sırada. Euro bölgesi de bu arada düşüşte görülüyor. 3. İhracattaki paylardaki değişim gayri safi yurt içi hasılaya göre daha düşük. Buna karşılık Çin, dünya ihracatındaki payını %3,1'den %11,8'e yükselterek büyük bir çıkış yakalamış görünüyor. 4. Çin'in dünya nüfusundaki payı azalırken Hindistan hızlı bir nüfus artışı yaşıyor. 5. Türkiye'nin dünya gayri safi yurt içi hasılasında ve ihracatındaki payları artarken nüfustaki payı değişmeden kalmış bulunuyor. 6. Bu tablodaki verilere farazi bir gelir dağılımı çerçevesinde bakalım. Dünyanın toplam gayri safi yurt içi hasılasını 100 dolar olarak kabul edelim.
Bu durumda 42 gelişmiş ülke bu gelirin 39,6 dolarını alacak ve ülke başına ortalama 0,94 dolar gelir düşecek. 155 gelişme yolundaki ülkenin alacağı toplam gelir payı 60,4 dolar olacak ve ülke başına 0,39 dolar gelir düşecek demektir. Buna göre gelişmiş ülkeler gelişmekte olan ülkelere göre yaklaşık 2,5 kat daha fazla gelir elde ediyor olacaklardır. Kuşkusuz bunlar ortalama rakamlardır. Ülke bazında ele alındığında çok daha değişik sonuçlar ortaya çıkacaktır. 2025 ve 26 yılı tahminleri. Gelelim 2025 ve 2026 tahminlerine. IMF'ye göre 2025 yılı ve 2026 yılında Amerika Birleşik Devletleri, Euro Bölgesi, Çin, Arjantin ve Türkiye'nin 3 temel makroekonomik göstergesinin şöyle olması bekleniyor. Ekrana da yansıtıyorum tabloyu. Bu tablodan da bazı önemli ipuçları çıkıyor. 1. Dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika Birleşik Devletleri 2025 ve 2026'da potansiyel büyümesinin ki %2,5 olarak kabul ediliyor, bunun altında büyüyecek ama resesyona girmeyecek gibi görünüyor. Buna karşılık Euro bölgesi eğer bu tahminler gerçekleşirse resesyonun eşiğinde bulunuyor. Gelişmelere göre iki tarafa da devrilebilecek bir ağaç gibi. Dünyanın en büyük ekonomilerinden olan Çin, alışılagelmiş büyüme oranlarının yarısına razı olacak durumda. Arjantin'in ekonomide alınan kamu harcamalarını kısıcı, enflasyonu düşürmek için yapılan parasal ve mali önlemlere karşın iyi büyüme oranları yakalaması bekleniyor. Türkiye için tahminler her iki yılda da potansiyel büyüme oranının yani %4,9 olarak tahmin ediliyor ki bunun altında kalacağını ortaya koyuyor. 2. İşsizlik oranlarının Amerika Birleşik Devletleri açısından doğal işsizlik oranının ki Amerika için bu oran %4,5 altında kalmaya devam edeceği tahmin ediliyor. Euro bölgesi için işsizlik oranları nispeten daha yüksek olacak. Çin açısından her iki yıl için %5,1 olarak tahmin edilen işsizlik oranı nüfusu dikkate alınınca normal görünüyor. Arjantin'in kamu harcamalarını kısma yolunda aldığı sert önlemlere, bu yaklaşımın yol açtığı işten çıkarmalara karşın işsizlik oranını düşüreceği tahmin ediliyor. Bu gerçekleşirse önemli bir başarı olarak kabul edilmeli. Türkiye'nin 2 yılda da %8,3'lük yüksek sayılacak işsizlik oranı düzeyinde kalacağı tahmin ediliyor. Türkiye'de geniş işsizlik oranının %30'a yakın olması aslında buraya alınan oranın gerçeği tam olarak yansıtmadığını da gösteriyor. 3. Ekonomilerin çeşitli sıkıntılar içinde olması enflasyonun düşük kalmasına yol açıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin %2'lik hedefe 2026'da ulaşacağı ve onun altına düşeceği tahmini söz konusu. Euro bölgesinde enflasyon %2'nin altında. Çin neredeyse deflasyona girecek gibi görünüyor. Burada dikkat çeken iki ülke var. Arjantin eğer tahminler gerçekleşirse enflasyonu 2026 sonunda %10'a düşürecek.
2024 Nisan ayında enflasyonun %292,2 olduğu dikkate alınırsa bu büyük bir başarı olacak. Buna karşılık aşağı yukarı aynı tarihlerde enflasyonla mücadeleye girişen Türkiye'de enflasyon 2026 sonunda hala %20'nin üzerinde kalacak gibi görünüyor. Gelelim Arjantin, Türkiye ve enflasyon başlıklı bölüme. Arjantin enflasyonla mücadelede bu kadar başarılı olurken Türkiye'nin başarıya ulaşamamasının nedeni nedir? Burada pek çok neden sayılabilir ama en önemli neden para ve maliye politikasının birlikte uygulanamamasıdır. Arjantin para politikasını daha ılımlı uyguladı, faizi çok yüksek düzeylere çıkarmadı ama gerekmediğinde de düşürmedi. An itibariyle Arjantin'de enflasyon %31, Merkez Bankası faiz oranı ise %29. Buna karşılık son derece sert bir maliye politikası uygulamaya girişti, kamu harcamalarını hızla düşürdü, bakanlıkların sayısı azaltıldı, gereksiz kamu personeli işten çıkarıldı, işe yaramayan teşvik ödemeleri kaldırıldı, ciddi bir kamu tasarrufu sağlandı. Bütün bunlara karşın baştan artan işsizlik oranı hızla eski düzeyine geri geldi ve hatta daha aşağı indi. Bunun da nedeni enflasyondaki düşüşün özel kesim kuruluşlarında geleceğe daha olumlu bakarak ona göre karar almaları neden oldu. Toplumun enflasyon beklentisi kırıldı ve enflasyon hızlı bir düşüş eğilimine girdi. Arjantin'in ekonomik atılımını IMF'nin hem parasal olarak hem de program katkısı olarak desteklediğini, Amerika Birleşik Devletleri'nin de destek olduğunu göz ardı etmemek gerekir. Türkiye enflasyonla mücadelesinde ağırlığı para politikasına, yani faiz politikası, karşılıklar politikası, kredi kısıtlamalarına verdi. Maliye politikası yalnızca vergi artırımları yönüyle devreye sokuldu ve kamu harcamalarındaki israf üzerinde durulmadı. Daha doğrusu yüzeysel bazı önlemler alındı, personel sayısı artırılmaya devam etti, kamu kesiminde gereksiz harcamalardan vazgeçilmedi ki bu düzenlemeler sembolik olarak etki yapar. O etkiden yararlanabilmek için kural koyanların koydukları kurallara önce kendilerinin uyması gerekir. Türkiye bunları yapmadı. O nedenle de enflasyon beklentisini kıramadı. Enflasyon beklentisi kırılamazsa enflasyon düşmez. Arjantin enflasyonla mücadelede ağırlığı maliye politikasına, Türkiye ise para politikasına verdi. Mali disiplini iyi kötü sağlamış olan gelişmiş ülkelerde ağırlığı para politikasına vermek ve faiz politikası ile enflasyona karşı koymak mümkündür. Buna karşılık mali disiplini sağlayamamış gelişme yolundaki ülkelerde para politikasına dayanarak enflasyon sorununu çözmek çok zordur. O nedenle Arjantin doğrusunu yapmıştır. Türkiye 2001 krizi sonrasında mali disiplini sağlayarak ve bunu para politikasıyla destekleyerek enflasyon sorununu çözmüştü. Bu kez yalnızca para politikasına dayanarak hareket etti. Arjantin sorunun çözümüne hızla yaklaşırken Türkiye hala uzakta bulunuyor. Bir sonraki sesli köşe yazılarında buluşuncaya dek hoşça kalın.